Belki buradan götürebilirim. Mesafe uzun ama yapacak bir şey yok. İnek yok. Ne var abi burada? Hiçbir şey yok. Şöyle atalım bunları. Gidelim arkadaşlar. Oradan bir şey çıkmadı abicim. Şuraya gidelim. Şöyle devam abi, devam abi. Oo, ekmek. Bunlar işe yarar mı? Yaramaz. Yeter. Köy fena değilmiş ya. Köy fena değilmiş abi. Şöyle saplingler, odun, patates. Hemen buraya da bakalım. Oo, oo, turta filan çıktı. Çok güzel. Çok güzel. Oo, kitaplığımız abi. Çok güzel. Bayağı iyi. on iki kitap bedavaya geldi. on iki kitap bedavaya geldi. Bayağı güzel. Şunları alalım abi. Gerisi çöp. Oo, kuzu öldürmüşler burada da. Kurt varmış burada ya. Şurada farm var büyük ihtimal. Farm'a bir bakalım. Of. Ver abi şu kabakları. Şöyle ışık yok mu? Şu kabakları toplayalım. Şunları ver abi. Güzel. Şu kabağı da ver. Ee, arkadaşlar tarlayı da hallettik. Çok güzel. Sıkıntı yok. Zaten bunlar gerçek oyuncu olmadığı için önemli değil yani bunlar. Gerçek oyuncu olsa almayabilirdik. Abi kurtlar ineği öldürür ki ya. Başlayacağım kurtuna ya. Abi ben burada bulamam ki inek. Lan ne inekmiş ya. Ne inekmiş abicim ya. Neyse. Şu keşfetmiş de oluyoruz. Köy bulduk. Oo, şeker kamışı da bulduk bak. Bir yandan şeker kamışı da yapıyoruz. Karşıya bakayım, tavuklar var. Şu bakalım abi. Yok, inek yok ya. Ulan arkadaş inek olmaz mı ya? Olsa da şu kurtlar öldürmüş olabilir.
Buradan madene mi gidiyor? Su var. Abi sulu maden sevmiyorum ya. Şöyle çok güzel. Şeker kamışı fena değil. Kaç tane? on üç tane. Güzel. Gemimizi koyalım şöyle. Orada şeker kamışı varmış. Buralara gelmedik büyük ihtimal. Evet. Gelsek şeker kamışı falan kalmazdı. Oo, oo, çok güzel. Şeker kamışları. Çok güzel. <coughs> Siz de görün arkadaşlar. Siz de görün. Hep beraber. Şuradaki şeker kamışını da alayım abi. O oralarda da var. Koyun var orada. Lan bir inek bulsak arkadaş. Eve nasıl götüreceğiz ya? Buradan ben evin yolunu bilmiyorum ki ya. Lan hadi inek bulduk. Eve nasıl gideceğiz? O da var. Yok abi. Bak yün lazım olsa neyse. Deri lazım ya. Abicim bize deri lazım. Onun için inek lazım. Bayağı şeker kamışımız oldu ya. Çok güzel. Çok güzel. Oo, çok iyi. Çok iyi. Keşfe çıktığımız iyi oldu ya. Buralarda inek bulabiliriz aslında. Şura bayağı güzel gözüküyor ya. Şu dağ bayağı güzel gözüküyor. Oradan lav mı akıyor ya? Bayağı güzel gözüküyor. Orada da şeker kamışları var. Kaç oldu? kırk beş yaptık arkadaşlar. Çok iyi. Çok iyi. Of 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 of. Of, şeker kamışına bak abi. Oo. Biraz şöyle bir gezelim buraya. Şu, orada şeker kamışı var. Şöyle bir inek var mı diye bakıyorum da. Gezelim abi buraları bir keşfedelim. altmış tane şeker kamışı bayağı iyi ya. Bak lav varmış burada. Lan buraya yanacak. Yanacak. Aha inekler. Vallahi inekleri buldum. Vallahi inekleri buldum. Gelin lan buraya. Gelin lan buraya. Bebesi de var. Bebeni de al gel. Bebeni de al gel.
Abi bunları eve nasıl gideceğiz ya? Ta buradan eve gidilir mi ya? Gel gel siz bir bebe daha yapın. Bir bebe daha yap sen. Gel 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 gel. Alo. Gelsene kardeşim. Gel buraya. Bak sana saman vereceğim ben. Sen gel. Bak bu lav geliyordu. Kurtarıyorum sizi diyorsunuz daha mö yani. Gel buraya. Gel abisi, gel abisi, gel abisi. Bizim gemi nerede? Oo, oo. İşte bu abi. Bir siteye geçtik. Bizim gemi bu tarafta herhalde ya. Bak bak nereye gidiyorsun sen? Nereye gidiyorsun sen? Gel buraya. Gel buraya. Bak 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 diğerleri gidiyor oğlum. Gelsenize ya. Mantar ağacı mağacı varmış buralar. Fena değilmiş bak buralarda. La bizim kayık nerede? Sandal nerede? Sandal. Hah buradaymış. Bunları nasıl götüreceğiz? Ben bir çukur açayım. Tamam mı? Şöyle. Gel buraya. İçine gir abi. Gir, yoksa ben sizi bulamayacağım ya. Size mi uğraşacağım ben ya? Sizi bulamayacağız sonra. Lan bir tanesini götürmem gerekiyordu ya. Dur. Gel biriniz gelsin. Hop hop. Gelme kardeşim. Hah. Küçüğü gel buraya, küçüğü. Küçüğü gel buraya. İn aşağı. Küçüğü in aşağı hadi. Hah adamım. Evet. Gel bakayım sen arkaya. Bin. Bin gidiyoruz hadi. Bin gidiyoruz. Şuradaki şeker kamışlarını da alayım. Evet. Birinci ineğimizi götürüyoruz. İki inek olsa bile yeter yani ya. Abi şu şeker kamışı bayağı iyi oldu ya. Oo daha orada da var. Biz eve eve gidelim eve.